Olay yerin inceleme olarak. Kavga kötü bir şey ya. Kavgadan uzak durun beyler, bayanlar. Herkes. Kötü bir şey ya. Dostluk, sevgi, şefkat, merhamet. Bunlar önemli olan şeyler. Ustam selamünaleyküm. Yolda kavga olmuş, onu bekledik ya. Vallahi bilmiyorum, herkes arabadan inmiş, trafik bir tıkandı. He.
Öldürün birbirinizi.
<laughs> Yok abi, kavga kötü. Efendim? Pardon 500, 600 dedim.
Buradan al.
Tamam. İçeri mi vereyim, sana vereyim? Selamünaleyküm ustam. 500 lira abi de böyle bırakayım.
Dur bakalım içinde cantık var mı yok mu? Belki de parayı alacaksın gideceksin.
Ben niye alıp gideyim abi?
Geldi mi o? Ha, varmış.
Abi ben de şimdi nereden bileceğim paranın sahte olup doğru <laughs> olduğunu?
Sen ağaları söyle de biz her akşam 6-7 yiyoruz. 60 tane ayarlasın.
Söylerim abi yaparlarsa. Allah'a emanet olun, kolay gelsin. Paketi verdik dayım.